Kıymetli arkadaşlar, sevgili gençler, bu güzel akşamda, bu güzel ortamda sizlerle buluşmaktan çok mutlu olduğumu ifade ederek sözlerime başlamak istiyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Alanı bir gezdiğimde birbirinden güzel, bin bir emekle hazırlanmış çok güzel arabalar gördüm. Hepinizin emeğine, yüreğine sağlık. Ve gördüğüm kadarıyla birçok şehirden seksen bir plaka gördüm. yirmi dokuz gördüm, on sekiz gördüm, on altı gördüm. Tabii bizim altmış bir plakalarımız. Gördüğüm kadarıyla birçok ilden, çevre illerden birçok genç kardeşimiz özene bezene hazırladığı birbirinden güzel araçlarıyla Trabzon'umuza gelmişler. Sizleri burada ağırlamaktan, sizlerle buluşmaktan son derece mutlu olduğumuzu ifade etmek istiyoruz. Ve arkadaşlar, gördüğüm manzara sonrasında gerçekten daha profesyonel ve her yıl geleneksel hale getirdiğimiz bir buluşma tertip etmemiz gerektiğini de anladık. Bundan sonra her yıl sizlere söz veriyoruz. Her yıl genç kardeşlerimizle birlikte profesyonel bir drift sahası yaparak bütün gençlerimizle orada buluşmak istiyoruz. Bazıları bunu anlama güçlüğü çekiyor. Dışarıdan bakınca bu gençler ne yapıyor, nedir bu merak diye anlayamayan birçok insan var. Ama içine girince gençlerimizin bu işe nasıl tutkuyla bağlı olduğunu, bu işi yapan gençlerimizin nasıl mutlu olduğunu, nasıl heyecan duyduğunu görünce yöneticiler olarak hepimizin bir görevi. Çünkü bu görevi yaparak gençlerimizi trafikte tehlikeli hareketler yapmaktan da bir nevi alıkoymuş olacağız. Hazırlayacağımız bu alanlarla gençlerimiz o gençliğin onlara verdiği enerji orada güvenlik içinde ne trafik güvenliğini sıkıntıya sokarak ne kendi hayatlarını riske atarak atabilme fırsatı yakalayacaklar. Bu gerçekten yönetenler için bir görevdir ve biz Ortahisar Belediyesi olarak uygun bir alan arayışımızı sürdürüyoruz. O alanı bulduğumuzda güvenlikli, profesyonel bir drift pistini siz gençlerimize kazandırmış olacağız. Sizlerden ricamız kıymetli arkadaşlarımız, sizin canı, sağlığı bizim için çok kıymetli. Bazen bazı genç arkadaşlarımızın trafik içinde bu drift hareketlerini, işte bu arabalarla bir takım hareketleri yaptığını üzülerek görüyoruz. Lütfen bunlara dikkat edin. Allah korusun bir kaza olur. Tabii uygun alanlar olmadığı için arkadaşlarımız bunu yapıyor bazen ama lütfen dikkat edin. Bizler uygun alanlarda o enerjinizi atmanızı, o araçlarınızı sergilemenizi, o heyecanı yaşamanızı sağlamayı kendimize bir borç bildik. Bu borcu da kesinlikle yerine getireceğiz kıymetli arkadaşlar.
Yarın da etkinliğimiz devam edecek saat üçe kadar ve hala gelen araçlar var. Arabaların üstünde getirilen birbirinden güzel klasik araçlar var. Modifiye edilmiş araçlar var. Tabii bizim vazgeçilmezimiz Doğanlar, Kartallar, Şahinler var. Böyle fabrikadan yeni çıkmış gibi arkadaşlarımız onları o kadar güzel yapmışlar ki ben bu güzel etkinlikte sizlerle buluştuğum için kendimi çok mutlu hissediyorum. Bu etkinliğin şehrimize, sizlere hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Kazasız belasız güzel sonuçlanması temennisiyle hepinize saygılar, sevgiler sunuyor. İyi akşamlar diliyorum.
Arkadaşlar, girişlere doğru gidelim. Girişlere bir ayarlayalım. Alanı bir gezelim.